Merhabalar gençler. Bugün Albion Online kapsamlı rehberinin bilmiyorum kaçıncı bölümündeyiz ama Black Market'i anlatacağım. Black Market bu oyunun sahip olduğu tek oyundaki NPC marketidir. Yani normalde Caerleon, Thetford fark etmez, herhangi market item koyduğunuz zaman bu itemi çeken bir insan olur. Buradaki player'lardan herhangi birisi olur o itemi çeken. Fakat Black Market oyunun kendi marketidir. Buradan satın alım yapamazsınız. Sadece eşya satarsınız. Oyundaki düşen itemler Black Market'te satın alınıp oraya düşerler. Örneğin ben geldim burada. Bunu direkt sell'ledim diyelim. Birisi chest açtığı zaman ya da herhangi bir yerde drop düşürdüğü zaman bu T40 outstanding olan item'ın onda spawn olacaktır ve o adam bunu alacaktır yerden. Caerleon'daki Black Market'in aslında muhabbeti bu. Ama bu kısım tabii ki de sizi ilgilendirmiyor ama yine de bir bilgi olsun diye anlatıyorum. Şimdi sizi asıl ilgilendiren şey ise bu Black Market'le ne yapılabileceği. Şimdi Black Market söylediğim gibi bir oyuncuya ait olmadan herhangi bir şeyleri alıyor. Fakat bu itemlerden hangisi mantıklı? Hangisi mantıksız? Bunu anlamak aslında çok zor değil. Örneğin mesela Tier 8 Tenacity. Bunun maliyeti ki normalde market fiyatı yoktur. Kendisi, Artifact'in kendisi 16 M. Siz buna sahipseniz bunu 14,5 milyondan satmazsınız. Zaten Artifact'i 16 milyonken. Bunu buraya vermek mantıksız oluyor. Bunu mesela genelde HC'ciler kullanır. Bunu mesela 8-0 iken Masterpiece'e rollayıp 8-3 yapıp satmak daha mantıklı. En mantıklısı mesela odur bu item için. Aynı şey Crypt Candle için de geçerli. Fakat 8-2 Crypt Candle kim ne yapsın? Buradaki o yüzden Black Market'e tıkladığınız zamanki gelen ilk sayfada bu kadar hani milyonun görünmesi sizin gözünüzü cezbedebilir ama hiçbir mantığı yok buradakileri genel olarak. Sizi ilgilendiren kısım mesela bak 4 milyona Masterpiece Hunter Jacket alıyor 8.5'a ama Estimated Market Value'su, yani genel olarak insanlar kullandığı marketin ortalama fiyatı 9.5 milyon. Yani bunu buraya satmanın hiçbir mantığı yok o yüzden. Şimdi bu kısımlarda genel olarak oyunun piyasasındaki giden itemları bilmeniz gerekiyor. Ve işte buradaki çoğu şeye bakmamanız lazım. Şimdi Black Market'in satın almadığı şeyler de var. Örneğin artifact yapım malzemeleri. Yani mesela bunu satın almaz. Cursed Barbs'ı satın almaz. Tier 2 Soldier Helmet'ı satın alır ama bunu almaz. Ya da işlenmiş cloth'u almaz. Ya da bir mount'u satın almaz. Hatta şöyle inelim.
Ki bu damage'li olduğu için almayacaktır ama satış yerine şuraya yazdığımız zaman da çıkmıyor fark ettiğiniz gibi. Onun dışında yemeği satın almaz, potu satın almaz. Satın aldığı tek şey buradaki sizin üstünüze giydiğiniz şeylerdir. Silahınız, offhand'iniz, kaskınız, işte zırhınız, ayakkabınız, çantanız ve cape'inizdir. Bunların herhangi birinin herhangi bir modelini satın alabilir. Ama genel olarak burada satmanın en mantıklı olacağı şeyler normal itemlardır. Yani yanında herhangi bir şekilde bu silahtaki olduğu gibi artifact bir şey istemeden yapılan normal itemlardır buraya satmanın en mantıklı olan şeyler. Çünkü artifact silahlar mesela bunun 4-1 Trinity Spear, ben bunu normal markette satabilirim. Ya da buradaki 5-1 5-1 Caesar'ı satılabilirim. Celestial'ı. Normal markette ama Black Market'e bunu koymanın çok da bir mantığı yok. Genel olarak tabii ki de mesela hiç oynanılmayan silahlar vardır oyunda. Bu silahlara neye örnek verebilirim? Yani düşüneyim. Hiç kimsenin oynamayacağı, kimsenin çok sallamadığı hangi silah var? Buraya bakıyorum. Belki gözüme çarpar. Mesela Oathkeeper'ı çok fazla insan oynamaz. Bunun mesela 4-2'sini ya da 6-1'ini falan bulduğunuz zaman onu satmakta zorlanıyorsanız buraya getirebilirsiniz artifact olmasına rağmen. Çünkü burası eninde sonunda satın alacaktır. Şimdi Black Market'i nasıl kurcalarım kısmına geleceğiz. Normal şartlarda siz üzerinizde olmayan bir iteminiz var diyelim. Thetford'da örneğin benim Thetford Cape'im var ve bu Thetford Cape'im 6-2 outstanding olsun. Şimdi buraya bunu yazdığım zaman bana price olarak 185K'yı veriyor. Hatta dur, üstümdekilerden birini yapayım da daha mantıklı olsun. Mesela ne olur? Buradaki Tier 7 Halberd. Tier 7 Halberd outstanding. Bunun quality'sini outstanding yapalım. 7-0'mış pardon. Böyle yaptığım zaman burada bana 54K gösteriyor. Direkt satış fiyatı. Ben burada Sell Now'a tıkladığım anda beni bu pencereye atar ve bakabiliyorum. Şu anda üstümde olduğu için Sell Now'a tıklayabildim. Ve şu anda bakabiliyorum. Bunu normal şartlarda direkt sell'lersem yaklaşık 30K'lık bir zarara girmiş olurum. Ama ben buradan işte bir tık KS atarak yaptığım zaman 54K yerine 81K'ya satmış oluyorum bunu. Şimdi bunu nasıl yaptım? İlk başta bu item'ın elimde olması gerekiyor ve ben bunu searchlediğim zaman mesela burada diğerlerinde olduğu gibi sadece fiyatı yazıyor. Onun dışında herhangi bir şekilde sell now'a basamıyorum çünkü üstümde değil. Bu item'ın üstünde olması gerekiyor. Ya da sizin üstünüzde olan bir item'dan bakabilirsiniz. Örneğin 7.3 good seçtiğim zaman normal fiyatı, yani az önce ben bunu buraya yazıp Grandmaster Halberd işte 7.3 good şeklinde yazdığım zaman Sell Now'daki price'ı, fiyatı 939K görünecektir. Fakat order'daki fiyatı ise 2M. Şimdi Bakmanız gereken burada random bir item'ı buraya yazıp mesela Fort Sterling, dur burada değil, şuraya Fort Sterling Cape'i buraya yazdıktan sonra 8 3 diyelim. Aha 8 3'ü 1.5 1 M500K falan diyemezsiniz. Bunun için ilk başta gidip bakmanız gerekiyor. Mesela normal cape için yapalım aynı şeyi. Normal cape'i 361K gösteriyor. Bende bir tane Tier 4 cape var. Hemen buradan geliyorum. Tier 4 cape'e bastım. 8, 3 ve outstanding olsun. 361K gösteriyor ama bunun normal sell'i 361K. Bunun normalde işte sell order'da bu fiyat yavaş yavaş artacaktır ve 1.2'den de satışı yapılabilecektir. Burada zaten son 24 saat içerisinde kaç tane satılmış? 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane satılmış. 24 saat içerisinde 7 tane satılması güzel bir rakam. Yani bunun hızlı bir şekilde elden gittiğini gösteriyor ve ne kadara satıldığını da burada yazıyor üstüne mouse'la geldiğiniz zaman. Kaç tane satıldığı ile ilgili. Şimdi genel olarak search'lerim bu şekilde. Yani bir itemi aldınız elinize, envanterinize. Ondan sonra bunun tier'larına bakarsınız tek tek. İşte gün içerisinde kaç tane satılmış, bir haftada kaç tane, işte bir ayda kaç tane falan diye. Örneğin ben buradaki Celestial'a geleyim. Şimdi tier 8.3'ü bu bir ay boyunca satılmamış. Herhangi bir şekilde alıcı almamış yani Black Market. Normaline bakalım. Normalini 5.2M'den satın almış ve bunu yaklaşık 10-13 gün önce falan yapmış bunu bir aya vurduğun zaman. Şimdi bunun normal 8.0'ına bakalım. Hiç satın alan olmamış. Masterpiece falan. Sadece Good kaç 7 gün önce bir tane satılmış. 10 milyona. Bu kadar. Başka da yok. Burada zaten 8.0 Good'un price'ının, yani direkt satış fiyatını 3.4M olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat bunun normal estimated market value'su da 10M. Yani bunu satın alıp buraya getirip onca çileyi çektikten sonra buna değmiyor maalesef. O yüzden bu tarz itemlarda, özellikle artifacts'e çok fazla satın alınma yaşanmıyor. Örneğin yine işte Tier 7 normal Celestial'a geldik. Bir aylık süresinde totalde 4, 5, 6, 7, 9, 10 tane satılmış. Bir ayda 10 tane çok çok az bir şey var. Satılma aralığı var ki zaten buradaki 20K için yani totalde 5-6 gün beklemek çok mantıklı değil. Özellikle bu itemi taşıyacaksınız. Bu normal markete satmak daha mantıklıdır. Ama sürekli satışı olan itemlar, örneğin cape, örneğin çanta, bunlar çok hızlı. Mesela bakın burada binlercesi satılmış işte bir ay içinde. Haftada 2000 tane falan satılıyor. Günde yaklaşık 800, 700, 600 tane falan satılıyor diyebiliriz. İşte buradaki sayılara bakarak rastgele bir şey söylüyorum yani.
Yaptığım şey o. Kafamdan atıyorum şu anda. Bunlara böyle tek tek bakmanız lazım Black Market'i kullanmak için. Şimdi Black Market ile ilgili anlatmam gereken bir şey daha var. O da şudur ki siz normal elinizde sahip olduğunuz, örneğin envanterimde şu anda 4.0 Outstanding Cape var. Ben bunu sadece 4.0 Outstanding'e mi satabilirim? Ona bakacağız. Şimdi <clears throat> itemim 4.0 Outstanding'de ve buradaki order'ları görebiliyorum şu an. Mesela 15 tane 658 silver'dan satın alıyor ama good. İşte Outstanding'den 282 tane 282 silver'a 7 tane satın alıyor. Burada 24 tane var 188 silver'a. Şimdi sahip olduğunuz itemin şeyi ne kadarsa, ne kadar fazlaysa quality'si bir tık altına satabiliyorsunuz. Benim mesela outstanding var. Outstanding'e satabilirim, good'a satabilirim, bir de normale satabilirim. Burada görünüyor zaten bunlar. Üçü de açık. Normal, good, outstanding olarak üçü de açık şu anda sell now'a bastığın zaman. Örneğin ben bunu good'dan direkt sellleyebilirim şu fiyata. Ama tutup bir üstüne selleyemem. Şu anda kapalı mesela. Ya da masterpiece'ine selleyemem. Bu da bazı itemleri mesela hiç outstanding'i satın alınmamış. Sizde masterpiece var. Masterpiece'in normal satışı 700K, outstanding'in 900K diyelim. Siz bunu outstanding'miş gibi tıklayarak sattığınız zaman 200K 200K'lık bir kâra girmiş oluyorsunuz. Genel mantığı bu şekilde. Yapacağınız şeylerde zaten genelde hani tıklayıp sell order'a basıp bir tane eksiltip koymak şeklinde oluyor ama bunu bir next level'ında yapabileceğiniz şey de işte quality'sini bir altına satmak olur. O da zaten işiniz direkt buysa ya da bu şekilde para kazanıyorsanız sizin için çok tatlı olacaktır. Şimdi bunu peki ben nasıl efficient bir şekilde kullanabilirim? Yani yan şeylerde satın alıp buraya getirip falan. Buraya getirmekte sorunum yok. Ben satın almaktan yana problem çekiyorum diyorsanız da şöyle ki mesela benim burada 6 tane geri dönülmüş itemlarım var. Ben bu itemların hepsine tek tek bakmıştım zamanında. Ki yaklaşık 90 gün önce falan koymuşum bu itemları. Yok, 60 gün önce falan koymuşum. Burada 27 günü kalmış. Ben bunu almazsam eğer trashlenecek. Buradaki itemlardan örnek alabiliriz. Mesela ben bunları taşımıştım. Bakalım. Hepsini. <clears throat> Bu yeni üstümdeki olan itemlarda. Mesela bir tane bu var. Bu bir ayda kaç tane satılmış? Çok fazla değil. Ama satılırsa da güzel tatlı bir fiyatı var. Bakalım hatta bunun 7-1. 7-1. Baktık, bunların hiçbiri mantıklı değil direkt selllemek için. Çünkü gerçi şuna selleyip direkt kurtulma ihtimalim de var ama böyle bir şey yapayım mı? Yapmayayım. Acelem yok benim. Şöyle bırakabilirim bunu. Belki bunun için vardır ama yapmam. Mantıklıdır belki. Bu 4, 2.
E4K 36 var. Bu normal fiyatı ne? 45. Ben bunu 54'ten satarım. Ama ilk başta bir şeyine bakalım. Good'tu bu. E4 normal fiyatı da 54 zaten. Ben bunu buradan iteledim şu anda. Hiç bir şey beklemeden. Şimdi bir tane bundanım var, tamam mı? Ben bunu buy order'da satın aldım. Buraya geldim, ilk başta baktım. Ne var ne yok falan diye. Baktım burada 7K'ya sell order'ı var. Güzel, bayağı da satın alınıyor bu paraya benzer fiyatlarda. Çok önemli değil ne kadar alıp alabilmesi. Estimated market value'su mesela 4K'ymış. Yaklaşık 3K'lık bir kar elde ediyorsun. Ben yani bundan 10 tane getirirsem ağırlığı ne kadar, hemen bakalım. 6.8 kilogram, çok fazla değil. Ben bundan 10 tane getirirsem 30K'lık bir karım var. Yan taraftaki diğer itemlarla beraber bu yenir diyorum ben mesela ve yan şeylere gidip işte belirlediğim bazı şeylere sell order'ına bakarak, buy order'ına bakarak order atıyorum. Örneğin ben bunu şu anda buldum ve gittim Thetford'dayım varsayın ya da işte Martlock'tayım falan, fark etmez. Geldim böyle marketine girdim. Tıkladım. Baktım abi, buy order'ı 787 silver. Oo, çok iyiymiş lan falan dedim. Ve buraya işte 10 tane attım siparişi. Bundan alacağım mesela. Bunu sattığın zaman 7K geliyordu. Ben 787, hatta 1K diyelim. 1K'ya işte 10 tane buy order koydum, 10K. Geldiği zaman ben her birinden 6K kar etmiş, elde etmiş olacağım şeklinde ilerliyor bu iş. Bu kadar aslında Black Market ile ilgili. Hani rotasyon olarak verebileceğim çok fazla bir şey yok. Bir Lymhurst Caerleon var. Fort Sterling Caerleon var. Az kırmızı geçtiğiniz. Onun dışında tamamen size kalmış. Örneğin siz Bridgewatch'tan itemları topladınız Martlock'tan. Ama bu çocuk diyor ki Lymhurst kısa, işte Fort Sterling kısa falan. Ben bu itemlerle oraya ışınlanırsam çok zarara girer miyim? Gidebilirsin de girmeyebilirsin de. O tuttuğun itemların ne olduğuna göre değişir. Örneğin sen Caerleon için toy aldıysan onunla asla ama asla şey yapamazsın. Travel atamazsın. Çünkü çok fazla para ister senden. Sadece hani normal itemlarla işte travel atarsan çok daha az isteyecektir. Burada mesela Fort Sterling'den böyle gelip sarıya kadar buraya geçiyorsun. Sonra iki map var. İki map'ten sonra Underground buraya giriyorsun. Şuradan şöyle gidiyorsun ve bundan sonrası da zaten Caerleon'dasın gibi. Lymhurst'ı da göstereyim. Lymhurst'tan böyle gidiyorsun. Şuradan 3 map ya da işte buradan 2 map şeklinde de yapabilirsin. Sana kalmış tamamen, hani onu oynadığın süreyle ilişkili olarak sen değerlendirebilirsin. Buraları tutuyorlar diye düşünüp yolu uzatabilirsin mesela. Buradan böyle bir çizgiyle Mardale'dan 3 kırmızı 2 tane tünel geçerek de yapabilirsin. Tamamen sana kalmış.
Aslında anlatacak çok da bir şey yok Black Market ile ilgili. Yani bu itemlerin tek tek hani gidip bakman gerekiyor kısacası. Gidip bir çeteye tutman lazım falan. Ama her item, çoğu item diyelim. Ama her item'ın alınma ihtimali vardır. Çoğu item burada bir hafta içinde falan gidiyor eğer sen burayı takip edersen. Geldim mesela takip etmek istediğin item'a buradan şuradan bakıyorsun, edit diyorsun, biri KS atmış mı falan diye. Çok fazla satılan itemlarda KS atma olasılığı var çünkü. Örneğin ben bunu bir silver'a indirip koyduğum zaman işte 15 dakika sonra geldiğinde belki önüme 100 tane atılmış olacak falan. İstiyorsan bekle, istiyorsan bekleme. Çok önemli değil o kısım. Ama eninde sonunda satılacaktır. Burada bir taneyle başlamış. Kaç tane satın aldığını bilmiyorum ama. Yakın tarihte bu da bir taneyle başlamış. Benim bir tane cape'im vardı. 13 tane satın alınıyor en yakın tarihte. Halberd'e bakalım. Bir tane, iki tane falan. Kaç tane satın aldığında böyle bakabiliyoruz tek tek. Bu kadar aslında. Bütün muhabbetim. Başka anlatacak bir şeyim kalmadı. Ama şunu söylemek istiyorum ki bu adamlar niye sürekli değişik şeyleri yerini değiştiriyorlar, sanki çok iyi bir bok yemişler gibi bilmiyorum. Ama bir tık gıcık olduğum söylenebilir. Stack Sort'un burada değil de niye burada ya da burada loadout'la wardrobe burada olaydı da stack sort yerinde kalaydı falan. Hiçbir fikrim yok. Bir şeyleri değiştirdik bakın diye gözümüze sokmak için sırf yapıyorlar ki ben de bunu hiç sevmem. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Black Market hikayesi bu kadar. Para kazanmak aslında o kadar zor değil. Sadece biraz uğraşmanız gerekiyor Black Market'le ilgili. Taşırken dikkatli olun. Yalnız o kadar söyleyeceklerim. Dikkat edin kendinize, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.